Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere YouTube takipçimiz olan Osman Akça abimizin bizlere göndermiş olduğu hediye kutusunu açacağız. Yaklaşık 15 gün önce gönderdi. İşlerimin yoğunluğundan ya da dışarıdaki işlerimin yoğunluğundan dolayı fırsat bulup da açamadım. Kendisi bize çam sakızı çoban armağanı bir hediye gönderdi. Şöyle oldu. Aslında bize haber vermeden gönderecekmiş kendisi. Fakat adres de tereddüt etmiş. Sıkıntı yaşamayayım gibisinden de bize telefon açtı. O an hediye göndereceğini öğrendik. O yüzden şimdiden kendisine teşekkür ediyoruz. Hemen açalım. 2 haftadır da bizim için merak uyandı. Yani merak konusu oldu açıkçası. Dükkandaki çalışanlar falan hani nasıl bir hediye var gibisinden düşünüyoruz açıkçası. O yüzden hemen bu merakımızı da giderelim. Bu ana da sizler de tanıklık edin gibisinden video çekiyorum arkadaşlar. Epeydir de video çekme fırsatımız olmuyor. Böyle başlayalım en azından video çekme muhabbetine tekrardan. Çünkü uzun bir zamandır ara verdik. Ara sıra canlı yayın yapıyordum açıkçası ama herkes denk gelmeyebiliyor yayın esnasında. Şöyle hasar vermeden paketi açmak istiyorum. Hafif bir malzeme ama çok korunaklı göndermiş kendisi. Dükkanda elektrik yok, karanlık biraz. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum. Oradan da alarm, elektrik yani enerji olmadığı hakkında uyarı verip duruyor. Belki sesi duyuyorsunuzdur. Üzerine de güzelce notunu almışlar. Lütfen dikkat, çok hassas malzeme kırılabilir gibisinden. Burada da etiketi var. Her zaman yani bu etiket olsa dahi kargo firmaları dikkat etmiyorlar ama sağ olsun özenle gelmiş, özenle de hazırlamışlar. Stroforun içerisine koymuş. Şöyle çok derine inmeden tam açamadım ama içerisini az biraz görüyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim sizlere. Zannediyorum el işçiliği, kabaca tarım yazmış. Bizim YouTube'daki yeni yaptırdığımız logomuzu işlemiş buraya. Yani çok güzel işçilik var arkadaşlar. Yani büyük bir ihtimal el emeği, çünkü hani ısıtıcı lehim makineleri gibi hani ucu ısıtıcılı olan bir şeyle yapmış bunu. Ve çok da güzel olmuş. Bu kanalda aldığım ilk hediye arkadaşlar. O yüzden bunu yeni yaptığımız, yani taşınacağımız dükkanın güzel bir köşesine koyacağım. Sürekli de bulunacak. Çok sağ olsun kendisi. Yakup Bey'e hediyemdir. Osman Akça diye de not düşmüş arkasına. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Biz de ona çam sakızı, çoban armağanı bir hediye göndermek isteriz açıkçası. Zaten adresi yazıyor. O yüzden bunu da belirtelim. Çok güzel olmuş. El işçiliklerine, emeklere çok saygı duyuyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Hani içinden gelmiş, bizim için böyle bir hediye hazırlamış. Çok sağ olsun. İnanın hani kargo bedelini dahi bize ödetmedi. Israrla dedik ki biz ödeyelim, karşı ödemeli gönderin diye. Israrcı davrandı o konuda. O yüzden çok çok sağ olsun. Biz de ona artık ilerleyen zamanda bir hediye göndermemiz icap ediyor. Neden? Çok güzel bir el işçiliği var. Böyle bir şey yaptırmaya kalktığınızda gayet ciddi paralar isteyebiliyorlar. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burada da imzası var. Osman Akça olarak O. Akça yazmış. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani dükkanda da ışıklar yok, elektrik olmadığı için burada jeneratör yok arkadaşlar. Diğer dükkana koyacağız Allah nasip ederse. Nitekim biraz karanlık kaldı burası ama gayet güzel. Ben beğendim. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Sadece bu anı sizlerle paylaşmak istemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Osman abimize de tekrardan çok çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.